Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber en ezik stres çarkından en iyi stres çarkının yani arasındaki farkı inceleyeceğiz. En pahalı şu an bu arkadaşlar, 50 lira bu stres çarkım. 4,5 dakika dönüyor. Sonraki de bu arkadaşlar. Bu da güzel. Hop, diğeri de bu arkadaşlar, Batman'e yarasa bildiğiniz. Şimdi arkadaşlar incelememize geçelim. Ben telefonumu koyuyorum böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ilk başta en ucuzundan başlayacağım arkadaşlar. Bunları da kutularından çıkartayım, size tam göstereyim. Evet. Şimdi çevirmeyeyim bunu. Arkadaşlar bu da böyle. 50 lira bu. Şimdi bunun kutularını buraya koyalım arkadaşlar. En kötüsünden başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu bildiğiniz beni kazıkladılar. Bu şey 9 lira ve dönüşe bakın. Bu ne? Bu ne kardeşim? Bunu kim satabilir? Bunu kim satabilir? Buna bir şey demiyorum arkadaşlar. Asıl şimdi gerçekler şu ikisinde başlıyor. Evet arkadaşlar, bu da stres çarkı. Bu gerçek stres çarklarından biri. Bu da 15 lira arkadaşlar. Bu normal bir şekilde dönüyor. Parmak hareketleri de yaptırtıyor yani. Ah uçtu. Oğlum yapamadım. Ya neyse arkadaşlar işte. Bu da gayet güzel dönen bir stres çarkı. Bu da tercih edilir ama bu da 15 lira arkadaşlar. Böyle okul kırtasiyelerinde falan satılıyor. Evet. Şimdi en pahalımıza geçelim. Bunu çoğunlukla merak edenler vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şey daha hepsinden daha küçük arkadaşlar. Ve 50 lira ve şunun dönüşe bakın. Şu an siz yavaş görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta görmeye de bilirsiniz. Ama burada şu an bu 4,5 dakika boyunca dönüyor. Hop. O kadar minikle de yapmak zor oluyor ama bir kere deneyeyim sizin için. Denedim aslında ama. Hop, bunun başka renkleri de vardı ama ben bunu sevdim. Şöyle gümüş şeklinde arkadaşlar. Şimdi gelin size benim en merak ettiğim ana.
Hız sınırına bakalım. %100 bu kazanacak arkadaşlar ama yine de bir siz görün diye yapacağım. Şöyle koyuyorum ve Allah uçtular. Arkadaşlar bunu bırakıyorum zaten. Şunun bir dönüşe baksana ya. Sinirim bozuluyor. Bu nesi? Bu stres verir çarkı. Allah'ım ya, sinirim bozuluyor. Evet. Bu stres çarkıyla bu stres çarkı kapışıyor. Tabii ki de bu kazanacak ama yine de siz görün diye yapayım. Çok yavaş vurdum arkadaşlar buna. Şu griye çok yavaş vurdum. Gördüğünüz gibi yeşil durdu. Hop. Ve kazanan muhteşem stres çarkı arkadaşlar. Çok güzel bir stres çarkı. Bunu almanızı tercih ederim. Bu 50 lira arkadaşlar. Bir daha çevirebilirsem çevireyim. Şöyle tutacağım bu sefer. Boynumun altından. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi ben bunları bir yere atayım. Yerde nasıl dönüyorlar. Gelin halıya değil ama. Dur şunu şöyle bir dakikalığına koyacağım. Arkadaşlar bu 4,5 dakika daha dönecek. Bunu buraya bırakalım. Bunu döndürelim. Bir dakika. Bu da döner birkaç dakika, birkaç saniye. Bu durmaya başladı bile. Bu bildiğiniz hiç dönmüyor gibi, çok yavaş dönüyor gibi bu durdu. Arkadaşlar şimdi fiyatının neden fazla olduğunu anlamışsınızdır. Şimdi arkadaşlar şu an saat bu. Saat bu. Birkaç dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar birkaç dakika daha geçti. Hala dönmeye devam ediyor. Yavaşladı biraz ama arasında gördüğünüz gibi bazı kesikler çıkıyor böyle. Onları yavaşladığını gösteriyor. Şimdi ben size saati göstereyim. Birkaç dakika daha geçti. Hatta zaman da tutabilirim arkadaşlar saatimden. Durun ya, saatim burada. Dolabımda ne var videosu da çekerim isterseniz. Arkadaşlar bu arada İzmir'e geliyorum. Beni görmek isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi ben zamanı başlatacağım saatimde.
Arkadaşlar bekleyemeyeceğim. Hala dönüyor ya. Çok uzun duruyor. Bu da. Neyse tutmayalım arkadaşlar zamanda. Neyse arkadaşlar. En güzel stres şarkımızla bu videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Bye bye.